Hocam, Nisa suresinde şöyle bir ayet-i kerime var. Sana gelen iyilik Allah'tandır, başına gelen kötülük nefsindendir. Bunu nasıl anlamamız lazım?
Evet. Güzel bir e, soru ve herkesin aklına takılan bir soru. Allah Allah, iyilik Allah'tan oluyor da yaptığım kötülük nasıl benden oluyor, değil mi? Dinimizde cevabı olmayan bir soru yok yani. Yeter ki araştıralım, yeter ki okuyalım, yeter ki hocaları dinleyelim. Allah'ın izniyle var, hepsine cevap var. Ben bu soruya şöyle cevap vereceğim. Diyelim ki ben işverenim, sen de benim elemanımsın. Ben dedim ki Halit dedim, sizin mahallenizde cami yokmuş dedim. Ben bir cami yaptırmak istiyorum dedim. Ve senin eline bir cami parası verdim. Ya da çeşme ya da köprü, yol, bir hayır işi yani. Senin eline bir milyon lira verdim. Dedim ki git benim adıma orada cami yaptır. Şimdi o camiyi yaptırdıktan sonra, hani benim adıma yaptırıyorsun ya, o camiyi kim yaptırmış oldu? Yani o iyilik kimden? Bendendir değil mi? Sen bir sebep oldun ama o camiyi yaptıran benim. Peki Halit, sen o caminin parasını bir milyon parayı alıp da o sermayeyi ben sana verdim. Sen cami yapmayıp da gidip meyhane yaptırıp işletirsen, peki o kötülük benden midir, senden midir? Ne dersin? Sendendir değil mi? Çünkü ben sana meyhane yap demedim. Ben sana cami yap dedim. Dolayısıyla bu aklı, fikri, kudreti, iradeyi hep Allah verdi bize. Bunlar Allah tarafından verilen sermayedir bizlere. Kullanma yolunu da Allah bize söyledi. Allahu Teala'nın dediği şekilde kullanırsak her şey Allah'tan olduğu için o iyilik Allah'tan olmuş oluyor. Ama sen Allah'ın istemediği yerde kullandığın zaman o kötülük Allah'tan olmuyor. Sen nefsinden yapmış oldun onu. Çünkü Allah orada kullanmanı istememişti. Sen istemiştin onu. Bu bir. Bir ikinci e, misalle şunu verebiliriz. Mesela sen bir kardeşine, birine hayırda bulundun. Sadaka veriyorsun hani. Şimdi o sadaka verirken bir amel değil mi? Şimdi o parayı sana veren Allah Celle Celaluhu. O insanı, o fakiri karşına çıkartan Cenab-ı Allah. O zamanı yaratan Allah, mekanı yaratan Allah. Her şey Allah'tan. Sıhhati veren Allah. Öyle çalıştın, para kazandın ya da babandan harçlık aldın mesela. Yani e, bütün imkanları Allahu Teala vermiş oluyor. Sen ne yaptın? O sadakayı sadece o kişinin eline verdin. Ve her şey Allah'tan olduğu halde sevabını Allah sana yazmış oldu.
Yani işte bu hayır, iyilik Allah'tandıra misal yani. Her şey Allah'tan olduğu için iyilik Allah'tan oluyor. İşte bir insan, bir kul Allahu Teala'nın bize gönderdiği Kur'an-ı Kerim'i iyi okur, anlar, bunu sermaye olarak düşünelim. Onun emrettiği şekilde yaşarsa bu bir iyiliktir ya, bu bir güzelliktir ya. Allah'ın istediği sermayeyi Allah'ın istediği yolda kullanmak kimden olmuş oldu? Allah'tan olmuş oldu bu. Mevla Teala sana limonata iç diyor, e, su iç diyor, şerbet iç diyor ama şarap içme diyor mesela. E sen ne yaptın? Tersini yaptın. Sermayeyi, hani o parayı yanlış yerde kullandın. Dolayısıyla bir kötülük yapmış oldun. O kötülük neden oldu? Nefsinden olmuş oldu. Anlaşıldı inşallah.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.